Evet, şimdi öncelikle e, doğuda buna poçik derler. Poçik koydum. Batıda da pöç derler. Siz hangisini söylemek istiyorsanız. Ondan sonra mercimeğimi koydum. Nohut koydum. Şimdi üstüne buğday ekleyeceğim. Tereyağımı da ekliyorum. Soğanı da ekliyorum. Bir yemek kaşığı da tuz ekleyeceğim. Dökebilsem fazla olmasın diye dikkat etmeye çalışıyorum. Böyle yaya yaya tuzu da ekliyorum. Şimdi size ölçülerini söyleyeyim. Açıklama kısmına da yazacağım ölçülerini. Bir su bardağı mercimek ekledim. Ondan sonra bir su bardağı den veyahut da buğday ekledim. Ondan sonra başka ne koyduk? Bunlar ne kadar gram eder tam bilmiyorum. Ölçüp onu da alta yazabilirim. iki adet büyük boy soğan koydum. iki diş sarımsak koydum. Ee, bir su bardağı da nohut var. Bu şekilde e, pöçeğin de kaç gram olduğunu açıklama kısmına yazacağım. Şimdi yeme- yemeğimize devam edelim. Şimdi tereyağını da ölçtüm. E, yüz kırk gram kadar bir tereyağı eklemişiz.
Yine de bilgi kısmına yazacağım. Ne olur ne olmaz diye. Öncesinde böyle karıştırmanızda fayda var. Bilmiyorum görünüyor mu bakalım. Görünüyormuş. Evet, bu kadar karıştırmanız yeterli. Karıştığını gördüğünüz an bırakabilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar da pul biber ekleyeceğiz. Tabii siz zevkinize göre istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Ben biraz daha koymak istiyorum. Şu an öyle bir karar aldım. Çünkü acı çok severim. Ailecek severiz. Şimdi e, sıcak su ekliyoruz. Kaynar su. Her düdüklünün kendine göre bir maksimum seviyesi vardır. Ona göre bakın benimkisi şurada görüyorsunuz. Oraya kadar ekleyeceğim. Siz de kendi tencereniz ne kadar alabiliyorsa o kadar ekleyin. Az oldu. Biraz daha su alalım. Çok da az olmamış aslında ama o seviyeye kadar eklemekte fayda var. Evet, yeterli bu kadar. Şimdi su, suyumu yeni eklemişken şurada bir son kez karıştıracağım. Bir de şöyle bir şey var. Şu an hani suyun ölçüsünü veriyorum. Ama tabii ki göz kararı bir şekilde e, pişip pişmeme kararına göre tekrar su eklemeniz gerekebilir. Keza benim için de öyle. Göz kararı bir şekilde pişireceğiz yani. Piştiğine kanaat getirdiğinizde su eklemeyi de bırakabilirsiniz. Afiyetle yiyebilirsiniz. Burada karıştırdım. Şimdi ocağıma alıyorum. Şimdi ocağımıza aldık. Ağzını kapatalım. Evet. Ee, kendiniz dakikasını tutmak isterseniz tutabilirsiniz. Ben şimdi burada bir buçuk saate ayarlayacağım. Tamam. Böyle bir buçuk saat, bir saat yirmi dakika, bir saat otuz dakika olarak takip ederek bekliyoruz. Eğer e, ayar kısmında varsa sebze mi pişiriyorsunuz, et mi pişiriyorsunuz, ona göre buradan kilitleyebilirsiniz. İlk olarak harlı ateşte, yani e, ocağınız son derecede açık olacak, o şekilde pişireceğiz. Ondan sonra e, biraz ateşini azaltacağız tabii ki. Onu da belirtelim. Şimdi bir kontrol ediyoruz.
Daha tam pişmemiş, sizin de gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Biraz daha su ekleyeceğim üstüne. Göz kararı bir şekilde zaten söylemiştim. Pişirmeye devam edeceğiz. Son kez bir göz atıyoruz. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz pişti. Şimdi bu malzemeleri bu tencereye alacağım. Ondan sonra koyduktan sonra pazı ekleyeceğim. Normalde bunun içine keledoş otu koyarlar ama ben tedarik edemediğim için mecbur pazı koyacağım. Tekrar pişirmemize devam edeceğiz. Şimdi pazımı doğruyorum. Böyle biraz yapraklarının iri olması gerekiyor. Çünkü e, pişirdiğimiz zaman bunlar da zaten çok kaybolacaklar. Kaybolmamaları için fazla biraz iri bırakıyoruz. Şimdi tencereyi buraya ekledim. Ve pazıyı ekliyorum. Biraz miktarı çok olduğu için. Evet. Karıştırıyorum. Evet, güzelce karıştırdık. Şimdi e, lorunu ekleyeceğiz. Hemen lorunu ekliyorum şimdi.
Şimdi sürekli karıştırmanız gerekiyor. Çünkü eğer sürekli karıştırmazsanız peynir olduğu için, süt ürünü olduğu için dibi çok çabuk tutuyor. Dikkatli olun, başında durun. Sürekli karıştırın. Evet, keledoşumuz pişti gördüğünüz üzere. Bakın ne kadar güzel bir kıvamı var. Gerçekten çok güzel görünüyor. Bugün e, bu yemeği yapabilmek için kayınvalidemle kayınbabamı dışarı gönderdim dedim. Siz bugün biraz gezin. Benim de evde işlerim var diye uydurdum. Halbuki işim yok. Onlara sürpriz yapıyorum. Keledoş pişirdim. Geldiklerinde çok güzel bir şekilde onlara böyle ikram edeceğim. Önlerinde sunacağım. E, sunum yaparken de bir yandan onu da anlatayım. Sunum yaparken tereyağıyla pul biberi kavuruyoruz. Ondan sonra tabaklara servis ettikten sonra üstüne döküyoruz. Bu şekilde. Onun da videosunu çekeceğim. Şu anlık yemeğimiz bu şekilde. Altı kapalı bir şekilde bekleteceğim. Şimdi sunum için üzerine hazırlıyorum. Biraz kısıyorum ki yanmasın. Şimdi açabilirim biraz. İki tatlı kaşığı ekledim şu an. Bu da üç. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam oldu. Bunu yemeğimizin üstüne arzu edilen miktarda ekleyeceğiz. Hemen sunuma geçiyorum şimdi. Etler geldiği için almak biraz zorlaşıyor. Bir de çok yayvan bir yemek, takdir edersiniz ki. Kenarlarını düzelteceğim.
Şöyle. Şöyle şu tarafa da dökelim. Tabak çok sıcak, elim yandı. Daha fazla dökmek isterseniz dökebilirsiniz. Bu şekilde. Şurayı görmeyin. <laughs> Tabak çok sıcak çünkü. Bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, paylaşımlarınızı bekliyoruz. Ee, abone olursanız çok seviniriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yemeğimiz hazır. Buyurun, afiyet olsun.